Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ördeklerimizin çıkım günü. Bugün onları çekeceğim. Anne ördek sabah fırladı gitti, neden bilmiyorum ama şimdilik bu kadar yavrumuz çıkmış. Bakın arkadaşlar şunların güzelliğine. Buraya telefonumu sabitledim artık. Işığım, ışık yani ördekler belli olsun diye. üç tane yumurta kalmış çıkacak. Kabukları burada zaten. Şimdi bu fazlalık kabukları alalım. Anne dünden kalkmadığı için, acıktığı için direkt gitti yani. Geri gelir herhalde diye gelmişti. Eve götürürüm. Şimdi tavuklar falan ee, kakabilir. O yüzden şey yapmak istiyorum. Hmm. Anne ördeği bekleyeceğim biraz. Ee, geçenki gurkumu attım, bir tane daha vardı. Onu atmayı unutmuşum artık. Kusura bakmayın. Bunlarda var mı ki acaba? Şöyle dinliyorum kulağımla da. Bundan emin değilim. Bunda yok herhalde ya. Aynen boş. Bunu alabiliriz. Bak, bunda var arkadaşlar. İçinden ses geliyor bunda. Kamera yaklaştırsam ses gelir mi ki acaba? Bize bunda var bir tane daha. Bunda bu ikisi dursun, bunda yok. Şimdi anne ördeğimiz ne zaman gelir bilmiyorum. Anam sen anam sen gaskarı çıkmışsın. Yetmiş size. Şimdi kaç tane çıkmış? Şöyle bir, şöyle iki, üç, dört, beş, altı tane çıkmış arkadaşlar. Bir tane daha var, yedi olur inşallah çıkar. Ee, çıkamazsa artık ben kendim biraz küçük bir delik açacağım, hava alsın hayvan diye, yoksa ölür yumurtanın içinde. İnşallah şunda da çıkarsa sekiz tane de güzel bir şekilde büyürler inşallah. Anne ördeğimiz ne zaman gelir bilemiyorum. Ay. Bunlar yerde ayarlanacak arkadaşlar şimdi. Yani kümesin içinde anneleriyle beraber kalacakları için. Ama sen çok güzelsin böyle yani. <laughs> Tek farklı sen varsın aralarında. Geçin bakalım. Acıktınız mı siz?
İşte bu şekilde. Diğer ördeğim de var. O da şu köşede gurk yatıyor. Onun da daha çıkımına var. O da burada yatıyor. Ama iki, dört, altı, orada yedi tane yumurta. Orada dokuz tane mi sekiz tane mi neydi? Kırmışlar yani tavuklar falan. Kavga mı etti artık bilmiyorum, kırmışlar. yedi tane kalmış. Bir ördeğimiz de buraya yumurtlamaya başlamış. üç tane olmuş onun yumurtası da. Buradaki onlar fol, bir tanesi normal, bir tanesi fol galiba. Neyse, şimdi anne ördeğimizi bekleyelim. Arkadaşlar ee, video fazla uzun olmasını istemiyorum zaten. Ben şu fazlalık yumurta kabuklarını da atarım. Annesini de kovala, yani buraya getiririm. Çekebilirsem kümese şey yapınca çekerim. Civcivlerini de çekmeyi düşünüyorum son hallerini. Bayağı bir, bir hafta içinde kanatlandılar falan, böyle büyüdüler. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim.